Koyun yılı yağmur çok yağar, nimetler bollaşır, insanlar iyilik ve hayra eğilimli olurlar. Bu yılda gerçi fitne ve karışıklık çıksa da çabukça huzur sağlanır, güvenlik temin edilir. Bu yılın ilkinde doğanlar güzel yüzlü, rızkı bol, çok çalışkan, ortasında doğanlar vefasız, düşmanlık çıkaran ve az çocuklu olurlar. Sonunda doğanlar cahil ve kısa ömürlü olurlar. Buna göre İslamiyet öncesi Türklerin takvim ve zaman anlayışları ile ilgili olarak şimdi yapacağımız yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Bakalım hep beraber. Zamanın insan karakterini şekillendirdiği, burada söylerken ifadelere baktığımızda güler yüzlü olması, rızkı bol, çalışkan, ortasında doğanların vefasız, düşmanlık çıkaran veya az çocuklu olmaları, sonunda doğanların cahil ve kısa ömürlü olmaları, zamanın insan karakterini şekillendirdiği ile ilgili yoruma ne yapıyoruz çocuklar? Ulaşabiliyoruz. Kalıp yargıların bulunduğu aynı cümlelere baktığımızda kesin yargılar var. Buna da ulaşabiliyoruz. Toplumsal yaşamı etkilediği, evet yağmurun yağması, nimetin bollaşması, insanların iyilik ve hayra eğilimli olmaları, fitne ve karışıklık çıksa da çabuk huzur sağlanması, toplumsal yaşamı ne yaptığını gösteriyor, etkilediğini gösteriyor. Buna da ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. İkinci sorumuza bakalım. Gazneliler, Samanilerin Türk komutanlarından Alptekin tarafından dokuz yüz altmış üç yılında başkenti Gazne olarak Horasan, Afganistan ve Kuzey Hindistan'da kurulan Müslüman Türk devletidir. Gazneli Mahmud, Hindistan üzerine on yedi sefer yaparak İslamiyet'in Hindistan'da yayılmasına katkı sağlamıştır. Abbasi halifesi İslam dünyasına yaptığı hizmetlerden dolayı Gazneli Mahmud'a Sultan unvanını vermiştir. Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarının baskısından kurtarmışlardır. Paragrafa göre şimdi söyleyeceğimiz yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Çok uluslu bir toplum yapısına sahiptirler. Çocuklar burada Horasan, Afganistan ve Kuzey Hindistan'da kuruldukları için o bölgelerdeki ulusları da himayesine almışlardır. Dolayısıyla birinci öncülümüze ulaşabiliyoruz. Gaza ve cihat anlayışıyla hareket etmişlerdir. Hindistan'a on yedi tane sefer yapmaları ve buralara İslamiyet'i yaymaları bu anlayışla hareket ettiklerini göstermektedir. Ulaşabiliyoruz. İslam dünyasındaki mezhep çatışmalarına son vermişlerdir. Paragrafımızda böyle bir ifade var mı? Yok ki maalesef günümüzde de devam ediyor. Halifenin siyasi yetkilerini devralmışlardır. Yine paragrafımıza baktığımızda böyle bir ifadeye rastlayamıyoruz. Sadece Büveyhoğulların baskısından kurtardıklarını görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği bir ve iki. Evet, üçüncü sorumuza bakalım.
Osmanlı padişahları Ankara Savaşı'ndan İstanbul'un fethine kadar geçen süreç içerisinde Türk kimliklerini ön plana çıkarmaya çalışmışlar ve soylarının Kayı boyuna dayandığını daha fazla vurgulamışlardı. Osmanlı Devleti'nin bu politika ile aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Evet, bakıyoruz. Devşirme sisteminin uygulanmasını kolaylaştırmak. Devşirme sistemini hatırlayalım. Hristiyan ailelerin çocukları toplanıyordu. Yetenekli olanlar saraydaki Enderun Okulu'na gidiyordu veya askerlikle ilgisi olan, e, fiziken mi, e, müsait olanlar ise Acemi Olanlar Ocağı'na gidip Yeniçeri Ocağı'na katılıyorlardı. Burada böyle bir ifadeye rastlamıyoruz, söyleyemeyiz bunu. Doğru cevabımız değil. İktidarlarını meşru bir zemine oturtmak. Evet, doğru cevabımız bu arkadaşlar. Türk kimliklerini ön plana çıkarmaları, Kayı boyuna dayandığını daha fazla vurgulamaları, onların var olduğu iktidarı yasallaştırma, yani uygun bir zemine oturtma çabalarıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Diğer sorumuza bakalım. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden devletlerle yapılacak olan barışın esaslarını görüşmek üzere Paris Barış Konferansı toplandı. İtilaf devletlerinin daha önceden gizli antlaşmalarla yaptıkları paylaşım planları üzerinde kendi aralarında görüş ayrılıkları, görüş ayrılıkları yaşanmaya başladı. İngiltere Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanistan'ı İtilaf devletlerinin yanına çekebilmek için Yunanlara İzmir ve çevresini vaat etmişti. Fakat Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması ile bu bölge İtalyanlara bırakıldı. Megali İdea, yani Büyük Yunanistan düşüncelerini gerçekleştirmeyi hedefleyen Yunanlılar, konferansta İzmir ve çevresinin kendilerine verilmesini istedi. İngiltere, sömürgelerine giden ticaret yolları üzerinde İtalya gibi güçlü bir ülke yerine kendisine tehlike oluşturmayacak Yunanistan'ı tercih etti. İzmir'in Yunanistan tarafından işgali konferansa katılan diğer devletler tarafından kabul edildi. Şimdi verilen metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yer almamaktadır? Soru kökümüz bu, bu şekilde. Bakalım Paris, Paris Konferansı'nın toplanma amacı nedir? Birinci cümlemize baktığımızda on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden devletlerle yapılacak olan barışın esaslarını görüşmek üzere Paris Barış Konferansı toplandı. A seçeneğini ne yaptı arkadaşlar? Cevabını verdi. Ama almamaktadır. Devam ediyorum. Birinci Dünya Savaşı sırasında İzmir ve çevresi neden İtalya'ya vaat edilmiştir? Şimdi İtalya yerine Yunanistan'ı tercih ettiklerinin nedeni var ama neden İtalya'ya vaat ettikleriyle ilgili herhangi bir açıklamaya rastlayamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. C'ye bakalım. Yunanistan'ın İzmir ve çevresini istemesinin nedeni nedir? Yunanistan'ın istemesinin nedeni Megali İdea, Büyük Yunanistan düşüncesini gerçekleştirebilmek.
İngiltere'nin İzmir ve çevresini Yunanistan'a vermek istemesinin nedeni ise İtalya gibi güçlü bir ülke yerine kendisine tehlike oluşturmayacak Yunanistan'ı tercih etmesidir. E seçeneğine bakalım. Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi hangi devlete bırakılmıştır? Burada arkadaşlar bunun da cevabını görüyoruz. Yunanistan'a bırakıldığını ve İzmir'in de işgal edildiğini görüyoruz. Evet, doğru cevabımız B seçeneği. Evet, beşinci sorumuz. Aynı ülkede yaşayan, aynı kültürel özellikleri paylaşan, yaşadığı ülkeyi vatan bilen, kaderini ve geleceğini o ülkenin kaderine bağlamış insanların tamamına halk adı verilir. Bu sözcükten türetilmiş halkçılık kavramı, halk egemenliğine dayalı Türk demokrasisinin temelidir. Atatürkçü düşüncede halkçılık, herkesin kanun önünde eşitliğine, hiçbir kişi ya da gruba ayrıcalık tanınmamasına denir. Halkçılık ilkesi sosyal alanda Türkiye Cumhuriyeti'nin bireylerinin mutlu ve refah içinde olmasını hedefler. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin halkçılık ilkesinin bir gereği olduğu söylenemez? Evet, şıklarımıza bakalım. Güçler, il, il, Güçler Birliği ilkesini devam ettirmek. Şimdi Güçler Birliği ilkesini hatırlayalım. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin tek elde toplanması, mecliste toplanmasıydı. Ve biz bunu meclis hükümeti sisteminde denedik. Şimdi bu okuduğum paragrafta halkçılık ilkesine vurgu yapılmıştır. Burada Güçler Birliği ile ilgili herhangi bir ifadeye rastlayamıyoruz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakalım, paragrafta nerede yer almakta? Halk egemenliğine dayalı bir yönetim kurmak. Burada halk egemenliğine dayalı Türk demokrasisinin temelidir halkçılık kavramını açıklarken bu ifadeden çıkartabiliyoruz B'yi. Sınıf ayrımcılığını kabul etmemek. Atatürkçü düşüncede halkçılık, herkesin kanun önünde eşitliğine, hiçbir kişi ya da gruba ayrıcalık tanınmamasına. Bu ifadeden de burayı çıkartabiliriz. D'ye bakalım. Adaletli gelir dağılımını sağlamak ve E. Sosyal güvenlik anlayışını benimsemek. Bu cümlenin devamına baktığımızda halkçılık ilkesi sosyal alanda Türkiye Cumhuriyeti'nin bireylerinin mutlu ve refah içinde olmasını hedefler sözcüğünden de bu iki seçeneğimizi de ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği.